Kiralamayı iki kısımda inceleyebiliriz. Bir tanesi finansal kiralama, diğeri de operasyonel kiralama. Finansal kiralamada kiracı kiralamış olduğu malın taksitlerini öder ve dönemin sonunda sahip olur. Operasyonel kiralamada ise ana motivasyon sahip olmak değil, sağ, e, kiralanan maldan maksimum ekonomik fayda sağlamaktır. Operasyonel kiralamada da dönemin sonunda satın alma opsiyonu olabilir veya yeniden kiralama opsiyonu olabilir. Ama temel farkı biraz evvel söylediğim gibi satın almanın ana motivasyon değil, maldan ekonomik fayda sağlamanın ana motivasyon olmasıdır. Operasyonel kiralama şu anda Türkiye'de en bilinen haliyle filo kiralama şeklinde kendini göstermekte. Özellikle şirketler, kurum ve kuruluşlar otomobil ihtiyaçlarını satın almak veya banka kredisiyle değil, filo kiralama şirketleri üzerinden kiralama yapmak suretiyle gidermekte. Genellikle yirmi dört veya otuz altı ay e, kiralamaktalar ve bu dönemin sonunda da araçları iade etmekte ve yenilerini kiralamaktadırlar. Şimdi operasyonel kiralama yapma nedenleri üzerinde biraz konuşmak istiyorum. Kiracı niye operasyonel kiralama yapar? Bir tanesi, ilk madde proje bazında tedarik. Eğer kiracının kısa vadeli bir kiralama ihtiyacı varsa tam da buna yönelik olarak aynı vadede kiralama ihtiyacını karşılayabilir. İkinci ihtiyaç ileri teknoloji olabilir. Bir makine ekipmanı kiralar ve bu makine ekipmanı belli bir zaman sonra yenilemek istediği zaman yine aynı kiralayan şirketten yeni bir makine ekipmanla veya bu yeni bir otomobil olabilir, değiştirebilir ve kiralama süresini yeni ekipmanla uzatabilir. Bilanço dışı finansman önemli bir avantaj. Bu kiracılara, şirketlere sağlanan bir avantaj. Şöyle ki siz satın aldığınız zaman veya banka kredisiyle aldığınız zaman veya finansal kiralama yaptığınız zaman bilançoda ilgili işlemin borcu e, pasif tarafta bir borç kaydı olarak yer almakta. Halbuki operasyonel kiralama işleminde tamamen bilanço dışı olarak bu kiralar gösterilmemekte. Düşük nakit akışı önemli bir avantaj. Şöyle ki operasyonel kiralamada özellikle makine ekipmanın kiralama dönemi sonunda ikinci el değeri yüksekse bu kiraların çok daha düşük olmasına sebebiyet vermekte ve kiraların düşmesi kiracıya otomatik olarak düşük bir nakit akışı çıkışı yaratacağı için bir avantaj olarak geri dönmekte. Operasyonel kiralama aynı zamanda bir outsourcing yöntemi. Şöyle ki, yine filo kiralama işleminden bir örnek vermek gerekirse, filo kiralama yapan şirketler sadece aracı kiralamamakta, araçla, e, araçla birlikte pek çok farklı hizmeti de beraberinde almaktadır. Bunun içerisinde lastik değişiminden tutun, aracın bakım onarımına, ikame araç temin edilmesine kadar pek çok farklı hizmet de vardır. Dolayısıyla siz operasyonel kiralama yaptığınız zaman özellikle tam hizmet işlemlerde aynı zamanda pek çok hizmeti de dışarıdan alıp bu işlemlerle ilgili olarak normal şartlar altında şirket içerisinde bulunması gereken kişileri artık barındırmama gibi bir avantajla bir arada oluyorsunuz. Yine bazı işlemlerde özellikle ileri teknoloji makine ekipmanlar için kiraların daha yüksek olmasından kaynaklı olarak amortismana göre daha hızlı bir giderleştirme imkanı söz konusu olabilir. Ee, yine elden çıkarmak, satın aldığınız zaman veya finansal kiralama yaptığınız zaman veya banka kredisiyle e, bir mala sahip olduğunuz zaman mal sizin mülkiyetinizde ve satmaya kalktığınız zaman bu ekstra bir yük e, olarak karşınıza çıkabilir. Dolayısıyla operasyonel kiralamada kiralama dönemi sonunda araçlar otomatik olarak kiralama şirketine geçtiği için bir avantaj olarak karşımıza çıkabilir. Son olarak da operasyonel kiralamanın önemli avantajlarından bir tanesi erken kapama opsiyonu, yenileme opsiyonu gibi opsiyonların varlığı kiracılara önemli esneklikleri beraberinde getirmekte. Kiralayan niye operasyonel kiralama yapar? Burada leasing şirketinden bahsediyoruz. Özellikle Türkiye'deki finansal kiralama şirketleri son yıllarda operasyonel kiralamaya geçmeyi düşünmekte ve bir kısmı da bu geçişi zaten tamamlamış vaziyette. Finansal kiralama şirketleri yapı olarak baktığımız zaman faiz geliri dışında kira, yaptıkları işle, e, kiralama işlemlerinden gelen faiz geliri dışında çok fazla ekstra bir gelir yaratma imkanına sahip değiller. Halbuki operasyonel kiralamada faiz geliri haricinde bir malı satın alırken sağlanan önemli iskontolar, hizmet sağlarken, eğer makine ekipman kiralarken operasyonel kiralamada aynı zamanda hizmet de sağlıyorsanız, hizmet sağlarken bu hizmetlerle ilgili olarak kendi giderlerinizde alabileceğiniz iskontolar, dolayısıyla aradaki farkla ilgili olarak kazanabileceğiniz yüksek kar marjı ve aynı zamanda malı elden çıkartırken kazanabileceğiniz, ikinci el değer üzerinden kazanabileceğiniz ekstra değerler, finansal kiralama işlemine göre operasyonel kiralamayı kiralama şirketi için çok daha cazip kılmakta.
Operasyonel kiralamada kiralama şirketinin yaratmış olduğu çok büyük bir ölçek ekonomisi var. Ölçek ekonomisinden kastım şu. Bir firma, yani bir potansiyel kiracı, diyelim ki elli tane aracı olmuş olsun. elli araçla ilgili olarak yaratabileceği ölçeğin bir sınırı var. Halbuki beş bin, on bin aracı olan, kiralama yapan bir şirket çok büyük bir ölçek ekonomisi yaratmakta. Tabiri caizse yemeği tencerede değil, çok büyük bir kazanda pişirmekte. Bu satın almada kiralayan şirkete önemli bir avantaj yaratmakta. Ek hizmetleri sağlamakta benzer avantajları yaratmakta. Araçları yeniden pazarlarken daha yüksek marjlarla satma imkanını beraberinde getirmekte. Aynı zamanda on bin araçla ilgili olarak profesyonel bir filo yönetimi desteği sağlamakta. Dolayısıyla kiracılar için daha ekonomik, daha kolay ve daha kaliteli hizmetleri sunmakla ilgili olarak önemli bir ölçek ekonomisi avantajı sağlanmakta ve bu avantajdan hem kiralayan hem de kiracı birlikte faydalanmakta. Dinamo olarak operasyonel kiralama tarafında verdiğimiz danışmanlık hizmetlerinde ilk amacımız danışmanlık verdiğimiz kiralama şirketinin vizyon, misyon ve amaçlarını anlamak. Nereye gideceğini tam olarak anladıktan sonra operasyonel kiralamanın avantajlarını maksimize etmeyi amaçlıyoruz. Operasyonel kiralamada biraz evvel de bahsettiğim gibi aracı satın alırken veya makine ekipmanı satın alırken, hizmetleri sağlarken ve dönemin sonunda da makine ekipmanı aracı satarken olmak üzere üç tane kar merkezi var ve bizim amacımız danışmanlık yaptığımız şirketlerde onların bu üç tane kar merkezinden en iyi şekilde istifade etmelerini sağlamak. Operasyonel kiralama aynı zamanda verimli ve kalıcı işbirliklerini kurmayı gerektiriyor. Şöyle ki, operasyonel kiralama öyle bir şey ki aynı zamanda hem varlık yönetimiyle ilgili olarak bilgi birikimini, diğer taraftan da finansal uzmanlığı e, bünyenizde bulundurmanız gerekiyor. Çoğu şirkette bu iki uzmanlık bir arada yer almıyor. Dolayısıyla işbirliği yapmanız gerekiyor. Çoğu finansal uzmanlığı olan leasing şirketinin satıcılarla, üreticilerle, makine ekipman üreticileriyle, satıcılarıyla işbirliği yaptığını görüyoruz. Doğru işbirliklerinin, kalıcı işbirliklerinin kurulmasını hedefliyoruz. Müşteri tatminini arttırmak hedef olarak her zaman için yer almalı. Değişen müşteri ihtiyaçları var, talepleri var. Buna uygun hizmetler üretilmesi lazım. Operasyonel kiralamada sadece işin finansal tarafı yok. Aynı zamanda makine ekipmanla, araçla bütünleşik hizmetlerin üretilmesi lazım. Bunu yaparken de müşteri tatmininin artırılmasının hedeflenmesi gerekiyor.
Operasyonel kiralamada rekabet gücünü arttırmak ve niş pazarı yaratmak finansal kiralamaya göre çok daha kolay. Çünkü satmış olduğunuz ürün sadece bir finansman değil, bütünleşik hizmetler satıyorsunuz ve kendinizi bir alanda, farklı bir alanda, farklı bir makine ekipmanla farklılaştırmanız ve kar marjını arttırmanız çok daha kolay. Aynı zamanda operasyonel kiralama işlemlerine girmenin finansal kiralama işlemlerinde de yapabilirliklerinizi arttırdığını ve ek avantaj sağladığını düşünüyoruz ve bunun bir olumlu etki yaratmasını bekliyoruz. Operasyonel kiralamada bahsetmemiz gereken önemli noktalardan bir tanesi de risk analizi ve yönetimi. Finansal risklerin haricinde varlık yönetimi ile ilgili olarak da riskler söz konusu. Özellikle en önemli risk makine iki, ikinci el değeri ile ilgili olarak risk. Bu risklerin iyi analiz edilmesi, makine ikinci el değerinin, operasyonel kiralamada biz buna kalıntı değer diyoruz. Kalıntı değerin hangi makroekonomik faktörlerden nasıl etkilendiği, vergilerden nasıl etkilendiği, kiralama dönemi, dönemi içerisinde bu faktörlerin değişiminden nasıl etkilendiğinin mutlaka dikkate alınması lazım ve sürdürülebilirliğin esas alınması lazım. Toplam beş modülden oluşan bir danışmanlık paketimiz var. İlk aşamada durum değerlendirme ve pazar araştırma, ikinci modülde strateji ve iş modeli oluşturma, üçüncü aşamada finansal fizibilite ve risk analizi, dördüncü aşamada yapı teşkil edilmesi ve iş ortağı seçimi ve beşinci modülde de uygulamaya geçiş sürecinden bahsedebiliriz.